Canlarım benim selamlar. 60 günde geometri konu anlatım serimizde geldik 22. güne. Bugünle beraber paralel kenara bir başka özel dörtgene daha noktayı koymuş olacağız. Paralel kenarın 3. dersindeyiz. 21. günün 2. dersinde, bundan sonraki derste de paralel kenarın 4. dersini işlemiş ve bitirmiş olacağız. Paralel kenarın 3. dersinde ne konuşacağız? Kamp programında neler var? Ödev mödev hepsi için lütfen öncelikle benimle beraber konu anlatım kitabınızdan kamp programı kısmını açın. Ben de şöyle koyuyorum. Kamp programı kısmını şöyle gözünüzün önüne bir getiriyorum. Çünkü peşin peşin ödevini de vereceğim. Şimdi 22. gün paralel kenar 3 arkadaşlar. Gördüğünüz gibi heyecanlıyım ve gördüğünüz gibi motiveyim. Neden? Çünkü bir tane test ödeviniz var. Sizin adınıza seviniyorum. Yani ödev az olacak bu derste, bu dersin sonunda. Paralel kenar 3'te sayfa 173, 174, 175'i konu anlatım kitabından beraber işleyeceğiz. Ben size güzel güzel anlatacağım. Siz de güzel güzel dinleyip anlayarak notlarınızı alacaksınız. Dersin bitiminde de size geometri soru bankamızdan 60 günde geometri ödev kitabımızdan arkadaşlar paralel kenar temel tanım testi 6'yı sadece bir testte ödev olarak vereceğim. O ödevi de yapıp bitireceksiniz ve paralel kenarın 3. dersini noktalamış olacağız. Peki ben size paralel kenarın 3. dersinde ne anlatacağım? Paralel kenarda alana giriş yapacağım. Paralel kenarda alan özelliklerinden bahsedeceğim. Köşegen özelliklerinden bahsedeceğim. İki tane de mor sorumuz var ki bence ikisi de çok güzel sorular. İkisi de tam sınavlık sorular. Yani böyle direkt sınava koy. Böyle baştan çift yıldızlı sorular. Onu söyleyeyim yani. İkisi de TYT'de, belki bir ihtimal AYT'de bile karşınıza çıkma ihtimali olan sorular olacak arkadaşlar. Bunu da üstüne basa basa söylüyorum ve 22. gün 1. derse paralel kenarda alana başlıyorum. Şimdi paralel kenarda alan arkadaşlar yine aynı dörtgenlerde konuştuğumuz, dik üçgenlerde konuştuğumuz şeylere benziyor. Şimdi bir kere şunu konuşalım bir öncelikle. Paralel kenarda köşegen ne yapar? Mesela paralel kenardan DB köşegenini çizdiğim zaman DBC üçgeninin alanla olan ilişkisini ya da AD şu köşegeni çizdiğim zaman DAB üçgeninin alanla olan ilişkisini bana söyler misiniz? DAB üçgeninin alanla nasıl bir ilişkisi var? Ben size söyleyeyim. Sonuçta DB köşegeni paralel kenarda köşegen paralel kenarı eşit iki üçgene ayırır. Tam olarak eşit. Dolayısıyla biz DAB üçgeninin alanını bulsak bunu 2 ile çarptığımız anda paralel kenarın alanını bulmuş oluruz. DAB üçgeninin yüksekliği belli, tabanı belli. Yani A çarpı HA bölü 2 çarpı 2. Çünkü bundan 2 tane var. Bu alan bu alanla eşit. Bunu bir de 2 ile çarptığımız zaman A çarpı şöyle 2 ile aslında çarpıp sadeleştirerek gösterelim. A çarpı HA bize neyi verecek? Paralel kenarın alanını. Peki öbür taraftan bakamaz mıyız? Yani B çarpı HB yapsak, B kenarına ait yüksekliği verse olur. O zaman da B çarpı HB bize neyi verecek? Alanı verecek. Yani paralel kenarda alanın bulunma yöntemlerinden bir tanesi şuymuş. Kenar çarpı o kenara ait yükseklik bize direkt paralel kenarın alanını veriyor.
Tamam? Çok güzel. Peki paralel kenarda kenarları biliyorsak, yükseklik yerine kenarlar arasındaki açıyı biliyorsak nasıl bulacağız? Sinüsten bulacağız. Sonuçta şöyle düşünün yine arkadaşlar. DB köşegenini ben çizdiğim anda ADB üçgeninin alanını nasıl buluyordum? 1 bölü 2 çarpı A çarpı B çarpı sin alfa. Bunu üçgende alanda konuştuk. Şimdi bu üçgenden DAB üçgeninden bir tane daha burada. Bir tane daha var. DAB üçgeninin alanı S ise DCB üçgeninin alanı da S'tir. Dolayısıyla bunu 2 ile çarptığınız anda 1 bölü 2'nin ikisi gider. Size paralel kenarın alanı karşınıza çıkmış olur. Arkadaşlar farkında mısınız? Yani şunu fark etmenizi istiyorum. Bu farkındalığa varmak geometride çok önemlidir. Arkadaşlar biz geometri falan işlemiyoruz. Biz üçgen işliyoruz. Biz üçgen yapıyoruz. Bizim yaptığımız her şey üçgen. Üçgenden çıkıyor her şey. Bir iki bilgi dışında, böyle çok ufak bir iki bilgi dışında şu anda ne işledik? Hemen bakalım yani. Bak yani arada böyle farkındalıklara ulaşmak da çok önemli. Bak şimdi şöyle bir dönüyorum, tamam mı? Bak şimdi çokgen işlemişiz, dörtgen işlemişiz, genel dörtgenler, yamuk, paralel kenar işlemişiz. Eşkenar dörtgen, deltoid, dikdörtgen, kare işleyeceğiz. Ve bunların hangisinde Allah aşkına üçgen bilgisi olmadan sadece salt dörtgen bilgisiyle soruyu çözdük. Ya da bir özellik verdik size. Tamamen üçgenden geliyor her şey. Bir iki bilgi dışında her şey üçgen. Dolayısıyla geometri üçgendir aslında. Üçgenleriniz iyi olduğu takdirde korkacak hiçbir şey yok. Her şey üçgenden çıkıyor. Gel şimdi paralel kenarda arkadaşlar yine özel dörtgenlerde olduğu özür diliyorum, genel dörtgenlerde olduğu gibi köşegenler çarpımının yarısıyla da paralel kenarın alanı bulunabiliyor. AB çarpı, şurada gözükmüyor, şu köşede C yazıyor. AB çarpı CD çarpı sin alfa bölü 2, yani köşegenler çarpımı çarpı köşegenlerin arasında kalan açının sinüsü bölü 2 bize yine ABCD paralel kenarın alanını vermiş olacak arkadaşlar. Bu üç alan özelliğini bildiğimiz takdirde her şeyi rahatlıkla yaparız. Gel şimdi buraya. ABCD paralel kenar. Bak AB'nin 18 birim olduğunu vermiş. AB burası. Burası 18 birimmiş. Tamam. KL'nin 12 birim olduğunu vermiş. KL neresi? Hemen ona bakalım. KL. Bak KL burası. 12 birim olarak vermiş. EF'yi 8 birim olarak vermiş. Hemen bakalım EF neresi? EF burası. Burayı 8 birim olarak vermiş. BC kaçtır diye soruyor. BC neresi? Hemen bakalım. BC. BC de burası. Şurası kaçtır diye soruyor şöyle. Şöyle kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz turuncu uzunluk çarpı pembe uzunluk bize ABCD paralel kenarın alanını verir. Çünkü taban çarpı yükseklik. AB 18 çarpı EF de 8 bu paralel kenarın alanıdır. Aynı şekilde buradaki mavi uzunluk çarpı yeşil uzunluk da paralel kenarın alanını verir bize. KL 12, Aradığımız BC'ye de x diyelim. Bu ikisi de paralel kenarın alanı olduğuna göre bu ikisi de birbirine eşittir. Buradan arkadaşlar şunları çarpınca 144 geldiği için x eşittir 12 olarak hesaplanmış olacak. Tamam mı? Çok iyi. Harika. Bak 33 şimdiden halloldu. ABCD alan ABCD'yi soruyor. Şimdi iki türlü yapılabilir arkadaşlar. Bakın bir kenar 4, bir kenar 4 kök 3. 120 ise burası 60. O zaman sinüs alandan yapabiliriz. 4 çarpı 4 kök 3 çarpı sinüs 60. Sinüs 60'ın artık kök 3 bölü 2 olduğunu biliyoruz. Üçgen çizerek de görebilirsiniz. Bundan çok defaca bahsettim. Kök 3 ile kök 3'ün çarpımı 3'tür. Buradaki 4 kere 4 16. 2 ile sadeleşince 8'dir. 8 ile de 3'ü çarpınca 24 gelir. Yani bu ABCD paralel kenarının alanı 24 birim kare olur. Şimdi böyle yapmak zorunda mıyız? Değiliz tabii ki. Bu bir yöntem. Ama şöyle de yapılabilirdi. Şimdi ben bu D'den buradaki AB'ye bir tane dik indirsem. Bunu diki indirdiğim anda 90, 60, 30 üçgeni oluşur. 90'ın karşısı 4 ise 30'un karşısı 2, 60'ın karşısı da 2 kök 3'tür. Bakın taban 4 kök 3, yükseklik 2 kök 3. O zaman 4 kök 3 ile direkt 2 kök 3'ün çarpımı da bize neyi verecek? Paralel kenarın alanını verecek. 4 kere 2 8, kök 3'lerin çarpımı da 3 olduğuna göre 8 kere 3'ten 24 cevabına buradan da ne yapabiliriz? Ulaşabiliriz. Aynı yöntem, farklı yöntem, aynı sonuç. Hangisini istiyorsanız bunu kullanabilirsiniz. 35 ile devam ediyorum. Bak şimdi bu sefer de köşegen uzunluklarını vermiş dikkat ederseniz. AC'yi vermiş ve DB'yi vermiş. Köşegen uzunluklarını vermiş. Köşegen uzunluklarının arasındaki açıyı bilmek lazım. 25 ise Z kuralından dolayı burası 25'tir. Şurası 25'tir. 25 ile 22 için toplamı bir dıştan burası 45'tir. Dolayısıyla hemen şöyle diyeceğiz. 8 çarpı 5 kök 2 çarpı sinüs 45. O da kök 2 bölü 2'dir. Şimdi kök 2 kök 2 2 bu 2 ile gider. 8 kere 5'ten cevap 40 çıkar. Şimdi sizin aklınıza şöyle bir şey takılabilir. Ya hocam şurası da 135 derece. Köşegenler arasındaki açı 45 dediniz ama 135 de sonuçta köşegenler arasında açı. Neden 135'ten yapmadınız? Fark eder mi arkadaşlar? Sinüs 45 ile sinüs 135 aynı şey değil miydi? Aynı şeydi değil mi? Ben size bunu üçgende alanda, sinüs alanda bahsetmiştim. Sinüs kendisini 180 dereceye tamamlardı. Yani sinüs 45, 45'in bütünler açısı 135 olduğu için sinüs 135'e eşittir. Dolayısıyla burada sin 45'te sin 135 fark etmez. Bu da kök 2 bölü 2, bu da kök 2 bölü 2. Mesela şuraya gelelim. Şimdi biz burayı 4 kök 3 dedik ya, bura 4 kök 3'tür. Biz niye şöyle yapmadık? 4 kök 3 çarpı 4 çarpı sin 120. Yapamaz mıydık? Yapardık. Sin 120 ile sin 60 aynı şey zaten. Birbirlerini 180 dereceye tamamladıkları için sinüs değerleri onların birbirlerine eşittir. Bu da aklınızın bir köşesinde bulunsun. Belki bazı arkadaşlarımızın kafasına takılmıştır. Ama zaten ben bundan çok sık bahsetmiştim ama yine de hani bahsetmiştim demeyle olmuyor. Bazen unutabiliyoruz. Olabilir yani. Şimdi buraya geldik. Bir paralel kenar vermiş, böyle cıncık gibi bir paralel kenar yine. ABC'de tamam buraya 6 vermiş, buraya 4 vermiş. O zaman hemen buraya 10 yapıştırıyorsun. Gördüm seni. Hemen buraya 10'u yapıştırdın. Güzel, çok iyi.
Şimdi 45 derece 90 45 45'imiz var. Burası 45. Aynı şekilde Z kuralından bu 45 buraya gelir. Aynı şekilde burası da 45 olur. Şimdi bak dikkat et. Şöyle yapabiliriz. İkizkenar üçgenden indirilen dikme. Bak ikizkenardan indirilen dikme tabanı iki eşit parçaya böler. Yani ne yapar? 6'yı 3 3 diye böler. Ve 90'dan gelen kenar ortay olduğuna göre muhteşem üçlüdür. Burası da 3 olur. Aynı şeyi aşağıda da yapabiliriz. İkizkenar üçgenden dik indirdiğimizde burayı 5 5 diye böler. Dikten dik geldiği için ne olur? Muhteşem üçlüdür. Burası da 5'tir. O zaman gördüğünüz gibi tabanımız 10. Bu tabana ait yüksekliğimiz de 3 burası, 5 burası. Şuranın tamamı şöyle yükseklik yani 8. O zaman 10 çarpı 8'i hesapladığımız zaman 80 bize paralel kenarın alanını vermiş olacak arkadaşlar. Anlaştık mı? Süper. 36'yı da böylece halletmiş olduk. Geldik 37'ye. Şimdi yine ABC'de böyle yılan gibi bir paralel kenar vermiş. Paralel kenarlara bu ders biraz böyle lakap bulalım. 3 birim, 6 birim, 12 birim. Alan ABC'de kaç birim karedir diyor. Şimdi şunu yapmalısınız. Bir yöntem geliştirmelisiniz. Paralel kenarın alanını bulmak için 3 farklı yöntemimiz var. Bir tanesi taban çarpı yükseklik. Bir tanesi kenarlar çarpımı çarpı aralarındaki açının sinüsü. Bir tanesi de köşegenler çarpımı çarpı aralarındaki açının sinüsü bölü 2. Şimdi köşegen uzunluklarını bulmak çok zor burada. Çünkü iki köşegeni de bilmiyorum. Çizsem hiçbir işime yaramaz. Çok alakasız. O yüzden onu eledim. Şimdi kenarlar arasında kenarları biliyorum. Birisi 9, birisi 12. Ama 9 ile 12 arasındaki açıyı hemen dik falan demeyin arkadaşlar. Üçgen değil bu, paralel kenar. Bunların arasındaki açıyı da şu anda çok bulabilecek gibi durmuyorum. Sadece A, A, B, B dersem 2A artı 2B 180, onu bilebilirim. Dolayısıyla biz yükseklikten gideceğiz gibi duruyor. Şimdi dikkat ederseniz buraya A, buraya A derseniz, buraya B, buraya B derseniz 2 artı 2B 180. Yani A artı B 90, burası dik. Bunu söylemiştik. Paralel kenarda komşu açılar eğer açı ortay oluşturduysa arada kalan açı 90 dereceydi. Bunu bir önceki ders ayrıntılı bir şekilde konuşmuştuk. Şimdi arkadaşlar ben şu FE uzunluğunu bulabilirim. Neden? Dikten gelmiş. Ben bu uzunluğa P dersem mesela P kare eşittir. P kare eşittir 3 çarpı 6, yani P kare eşittir 18. Buradan P eşittir kök 18. O da 9 çarpı 2 diye düşünürsek 3 kök 2. Yani bu uzunluk 3 kök 2'ymiş. Şuradaki uzunluk 3 kök 2. Çok güzel. Şimdi şunu biliyoruz biz. Bakın güzel bir açıortay özelliği. Bu açıortay değil mi arkadaşlar? Sonuçta şu açıortay. Şimdi bu yeşille çizdiğim açıortayın bir kolu. Bu yeşille çizdiğim açıortayın diğer kolu. Şimdi şuna çok dikkat etmenizi istiyorum sizden. Açıortayın koluna bir tane dik gelmiş. Hatta başka bir renkle göstereyim. Sarıyla göstereyim. Açıortayın koluna bir tane dik gelmiş. Açıortayın koluna diğer dikle o dik birbirine eşit olmalı. Açıortayın kollarına inen dik uzunluklar eşittir. 3 kök 2 ise buranın ne olması lazım? 3 kök 2 olması lazım. Aynı şey diğer tarafta da var arkadaşlar. Sonuçta şu da açıortay değil mi? Bak.
Sonuçta bu da açıortay uzunluğu değil mi? Sonuçta açıortayın bir tane kolu şuradaki AD ise bir tane kolu da buradaki AB değil mi? Dolayısıyla açıortayın bir koluna 3 kök 2 geldiyse diğer koluna da 3 kök 2 gelmesi lazım. Yani şuradan dikimi devam ettirdiğim zaman bu dikinde ne olması lazım? 3 kök 2 olması lazım. O zaman bakın paralel kenarın yüksekliği bulundu. 6 kök 2. Bu yüksekliğe ait tabanda 12 oldu. Bu ikisini çarparsak 72 kök 2 olarak paralel kenarımızın alanını hesaplamış oluruz. Tamam mı? Burada yine bakın bir üçgen bir açıortay özelliği kullanarak soruyu çözdük. 38 ile devam ediyoruz. A, B kaç birimdir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar yine bakın iki tane açı, komşu açıortay arasında kalan açı 90 derece. Şurası şöyle dik. Şimdi dikkat ederseniz bu bir açıortay. Açıortayın bakın bu bir kolu. Açıortayın bu da başka bir kolu. Açıortayın koluna bir dik gelmiş 6 olmuş. O zaman açıortayın koluna başka bir dik geldiği zaman bu dikin de 6 olması lazım. Sonra açıortayın kalan parça uzunlukları da eşitti. Şu uzunlukla şu uzunluk. 4 ise burası 4 olmalı. Buraya da P dersem dikten dik geldiği için Öklit'ten bu P'yi de bulabilirim aslında. 6'nın karesi 36. P çarpı 4 yani 4P. 4P 36 ise P buradan 9 yapar. Yani burası 9'muş. O zaman bakın tabanımız 9 artı 4'ten 13. Yüksekliğimiz de 6. 13 çarpı 6'dan kaç oluyor? 18, 78. Alanımız 78. Alanı sormuyormuş bize. Ne soruyormuş ki? AB'yi soruyormuş direkt. Tamam 13. Ben alanı soruyor zannettim. Direkt AB'yi soruyormuş. Hallettik. Tamam mıdır? Peki devam ediyorum 39 numaralı sorumuzla. Bak çok güzel bir soru yine. ABCD paralel kenar. Bir tane açıortay vermiş sadece. 4 birim, 10 birim, 3 kök 3 birim. ABCD alan ABCD kaç birimdir diye soruyor. Peki. Şimdi nasıl bir şey yapsak şöyle bir bakalım. Buranın açıortay olup olmadığını, BE'nin açıortay olup olmadığını bilmiyorum. Çünkü şekilde vermemiş. Ama biraz soruyu okuma alışkanlığımız olsa buradaki BE'nin açıortay olduğu burada yazıyor. Bazen yazar vermeyebilir. Bakın burada buranın da açıortay olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla açıortay, açıortay bu aradaki açı 90 derece olacak. Tamam mı? Şimdi dikkat ederseniz, hatırlarsanız bak 14 daha zaten şurasının tamamı 14. Şöylece 14. Şimdi şunu hatırlamanızı istiyorum. Bu açıortaylardan bu yukarıdaki DC'ye ya da AB'ye kenara paralel çizdiğim zaman bu tam orta noktadan geçmeliydi. Çünkü noktalıysa noktalı, dolayısıyla bu uzunlukla bu uzunlukla bu uzunluk eşit. Aynı şekilde iki çizgili ise iki çizgili, bu uzunlukla da bu uzunluk eşit. Gördünüz mü bakın 7, 7, 7 muhteşem üçlü oluşturuyor demiştik size. Hatta ben bunu şöyle devam ettireyim şöyle. Bunu böyle devam ettireyim. Şimdi bakın şöyle bir şey oldu.
Ne oldu? Hemen konuşalım onu. Bu aynı şekilde yine orta nokta üzerinde olmak zorunda. Bu orta nokta üzerindeyse bu da orta nokta üzerinde. Bura 7 ise burada 7. Tamamı 4 olduğuna göre buraya 3 kaldı. Aynı şekilde şuraya da 7 kaldı. Şimdi 3 var, 3 kök 3 var, 90 var. Burada özel üçgen var. 60'ın karşısı 3 kök 3, 30'un karşısı 3, 90'ın karşısı da 6. 6 artı 7'den bu kenar kaça eşit oldu? 13'e. Arkadaşlar dikkat ederseniz 60 ise yöndeş açıdan sonuçta şu çizdiğim pembeyle bu paralel olduğu için 60 direkt buraya gelir. O zaman 13 ise burası zaten 13. Bir kenarımız 14. Diğer kenarımız 13. Aralarındaki açının sinüsü de sinüs 60. Sinüs 60 da nedir arkadaşlar? Kök 3 bölü 2'dir. Bunlar sadeleşir şöyle 7. 7 kere 13'ten cevabımız 91 kök 3 olarak hesaplanmış olacak 39 numaralı örneğimizde. Anlaştık mı canlarım? Harikasınız, süpersiniz. Güzel bir soruyu çözdük ve devam ediyoruz şimdi 40 numaralı sorumuzla. Peki ABC'de paralel kenar. DE EC'ye eşit. Bak DE EC'ye eşit. Tamam. Bak hemen bu aslında bir kum saati sağlıyor hemen. Buraya A, buraya A dersem DC 2A olduğuna göre ABD 2A'dır. O zaman bakın kum saati şurada var. Kum saati mi, kelebek mi, ne derseniz, papyon mu dersiniz artık. Burası A'ya 2A ise burası K'ya 2K olmak zorunda, tamam mı? Birinci oranımız oradan geliyor. Sonra şuradaki 10'u uzattım şöyle. Bunu şöyle uzattım. Şimdi sonuçta bunu böyle uzattım. Şurası da 90 derece oldu şöyle. Tamam mı? Şimdi şuna dikkat etmenizi istiyorum. Bakın şurada ufak bir kum saati oluştu. Şöyle şöyle göstereyim. Bu kum saatini gördünüz. Sonuçta şu şuna paralel kum saati var. Ne var burada? K'ya 2K oran var. O zaman 10'a 5 oran var. Burası neymiş? 5'miş. Çok güzel. Peki buradan sonra ne yapacağız? Alan ABCD'yi soruyor. Bakın dikkat ederseniz şuraya H dersem KH yükseklik 10 artı 5'ten 15. Yüksekliği bulduk. Yüksekliğin indiği tabanda 10 olduğuna göre demek ki alanımız 150 birim kare olarak hesaplanmış olacak. 40 numaralı örneğimizde. Tamam. Peki 41 ile devam ediyorum. Şimdi ABCD paralel kenar, DL açıortay falan filan fıstık. EF artı EK 8 birimi olarak verilmiş. EF artı EK. Ne alaka şimdi, değil mi? Bu ikisinin toplamını niye veriyor bana? Bir özellik var çünkü. Alan ABCD kaç birim karedir diyor. Şimdi bir kere Z kuralından şunu görmenizi istiyorum. Burası noktalıysa burası noktalı. Bakın şurada bir tane ikizkenar üçgen oluşuyor. Dikkat ederseniz bu kenar noktalıyı görüyor, bu kenar noktalıyı görüyor. Burada bir ikizkenar üçgen var. Şu üçgen ikizkenar. Şimdi şöyle bir özelliğimiz vardı ikizkenar üçgende. Bilmem hatırlar mısınız? Arkadaşlar ikizkenar üçgende bakın şöyle ikizkenar üçgende. İkizkenar üçgenin tabanındaki herhangi bir noktadan Kenarlara indirilen diklerin toplamı, mesela şuradaki dike H1, şuradaki dike H2 dersek ikizkenar olan açılardan bir tanesinin kenara inen yüksekliğine eşitti. Bu yükseklik, sarı yükseklik H1 artı H2 idi. Bunu ikizkenar üçgende anlatmıştım. Hatırladınız mı? Dolayısıyla bunlar ikizkenar olduğu için şu EK yüksekliğiyle şuradaki FE yüksekliğinin toplamı da 8 birim olduğu için eşit olan o açılardan bir tanesinden inen yükseklik de 8'e eşittir. Yani oradan indirdiğim şu yüksekliğin uzunluğu 8. 10 ise burası da 10. Demek ki bakın taban 10, yükseklik 8. O zaman alan 80 birim kare olarak bulunmuş olacak. Tamam mı? Hatırladınız değil mi? Bence hatırladınız. 41 kere maşallah diyorum arkadaşlar. 41. örneğimizi de böylece halletmiş olduk. Şimdi geldik 42 numaralı örneğe. Sonra da iki tane mor sorumuz var. Mor sorularımız gerçekten çok tatlı. Şimdi mor soru gelsin diye bekliyorum yani. O kadar güzel sorular ikisi de. Özellikle çok övdüm soruyu, beklentiyi çok arttırdım. Büyük ihtimal beğenmeyeceksiniz ha. Hocam bu mu sizde ya? Şimdi ABC'de paralel kenar. İşte EG 6 birim olarak verilmiş. EG 6 birim. EG. Bura 6 birim verilmiş. FG'de 4 kök 2 verilmiş. Şurası da 4 kök 2 verilmiş. G noktası köşegenlerin kesim noktası. Yani diyor ki adam sana köşegenleri çiz. Köşegenlerin kesim noktasını verdim sana diyor. Buna göre alan ABC'de kaç birim karedir diye soruyor. Şimdi şu köşegeni bir çizelim. Diğerine ihtiyaç var mı şu anda pek bilemedim. Şunu bir çizelim önce. Şimdi köşegense şunlar birbirlerini şöyle ortalayacaklar değil mi? Biliyorsunuz ki paralel kenarda köşegenler birbirlerini ortalarlar. Tamam, çok güzel. Şimdi 90, burası da 90, 90, 90, 45. O zaman buranın 135 olması lazım. 180, 180, 360'ı versin diye. Bak şimdi şuradaki dike bir tane paralel atıyorum bak. Bir tane paralel gönderiyorum o dike. Aynı o dike bir tane paralel gönderdim şuradan. O zaman şöyle oldu. Bakın bir tane üçgen göstereceğim size. Üçgenim şu. Üçgenim bu. Bu. Bu üçgen için şu orta tabandır değil mi? Neden? G noktası çünkü tam orta nokta. G noktası orta nokta olduğu için bu buna eşit olduğu için burası 4 kök 2 ise burasının 8 kök 2 olması lazım. Bak burası 8 kök 2 yazdım buraya. Şimdi 135 ise burası 45. Aynı şekilde burası 45. O zaman 45'in karşısı 8 kök 2 ise buradaki AD 8 kök 2'nin kök 2 katından 16. Demek ki burası da 16. İşte burası da 16 şöyle. Yani biz şu anda neyi bulduk aslında? Biz şu anda paralel kenarın bir tane kenarını bulduk. Yükseklik de çok kolay. Bunu böyle devam ettirdiğiniz zaman diki 6 ise bunlar eşit olduğu için, şunlar eşit olduğu için burası da 6 olacak. O zaman yüksekliğimiz 12 olmuş oldu. Tabanımız da 16 olmuş oldu. 16 çarpı 12'den alanımız 192 birim kare olarak bulunmuş olacak. Tamam mı? Bakın yine bizim bir taraflarımızı kurtaran şey buradaki ne oldu? Bir orta taban üçgen özelliği. İkincisi 90 45 45 üçgen özelliği. Üçüncüsü zaten paralel kenarın alanı yine üçgen özelliği. Tamam mı?
Peki 42'yi de hallettik. Konyalılara buradan çok selamlarımı gönderiyorum. Hayatımda hiç Konya etli ekmeği yemedim arkadaşlar. Çok şeydir. Çok meşhur. Ankara'da bile yemedim bu arada. Hani bazı Konya yani hiç bu zamana kadar denk gelmedim. Şu ahir ömrümde hiç denk gelmedi yani. O yüzden ısmarlayan olursa yeriz yani. Hep öyle hocam canınız sağ olsun falan filan. Hiç bugüne kadar şu ofise ne bir Giresun'dan fındık. Giresun'da fındık mı vardı? Ne işte ne bileyim Adana'dan pamuk. <laughs> Pamuk gönderiyor değil mi? <laughs> Bamık tarlası. Şimdi dördüncü soruyla mor sorumuzu çözeceğiz. Sonra mor soru 5'imiz var. Ondan sonra da 22. gün birinci dersi noktalamış olacağız. Şimdi bak. Soru şu. Şekil 1'de verilen ABCD paralel kenarı biçimindeki kırmızı renkli kağıdın üzerine şekil 2'deki gibi sarı renkli düzgün altıgen şeklinde 6 tane etiket yapıştırılmıştır. Etiketlerden bir tanesi ABCD paralel kenarın dışına taşmıştır. Şekil 2'de verilen kırmızı renkli bölgenin alanı 50 birim kare olduğuna göre şekil 2'deki etiketin paralel kenarından taşan kısmın alanı kaç birim karedir? Şimdi paralel kenardan taşan kısım arkadaşlar buradaki altıgenin tamamı mı? Hayır değil. Şimdi şunu şöyle çekip şunu da şöyle çektiğiniz zaman, hatta şöyle çok düzgün çekmem lazım. Şunu şöyle, şunu da şöyle çektiğiniz zaman aslında şurası hala paralel kenarda taşmayan kısım. Taşan kısım şurası. Hatta ben bunu böyle uzatayım. Bunu da şöyle uzatayım. Bir düzgün altıgen biliyorsunuz ki 6 tane eşkenar üçgenden oluşuyor. Taşan kısım şu üçgen, şu üçgen, şu üçgen, bu üçgen ve bu üçgen. Yani 5 tane eşkenar üçgen taşmış. O 5 tane eşkenar üçgenin alanını soruyor. Peki. Şimdi şöyle yapalım. Bir tane eşkenar üçgenin alanına bir şey diyerek başlayalım. Mesela A kenarına, özür dilerim, A diyerek başlayalım. Şimdi buna A dedik. Eşkenar üçgen bunların hepsi. Bu da A. Dolayısıyla şöyle olacak. Bir düzgün altıgenin bir kenarı A oldu. O zaman burası da A olmuş oldu. Şimdi şöyle çektim. Paralel kenar bu. Burası A oldu. Burası da A oldu. Şurası düzgün altıgenin bir kenarı A. O zaman burası da A oldu. Aynı şekilde burası da A oldu. A, A. Burası 2A oldu. Burası A oldu. Şimdi dikkat ederseniz burası A ise şurası aslında altıgenin yarısı. Yani 2A olacak. Yani yarısı derken simetri ekseni. Tamam mı? Burası aynı şekilde A oldu. Burası aynı şekilde A oldu. O zaman bakın 4A bu paralel kenarın kısa kenarı olmuş oldu. 2, 4, 6, 5, 7. 7A da bu paralel kenarın uzun kenarı olmuş oldu. O zaman şimdi bu paralel kenarın alanını bulacak olursak 4A çarpı 7A çarpı, şimdi şu küçük olan eşkenar üçgen ya, bir kenarı 60. Bir açısı 60. Yani şurası 60 derece. Yani sin 60. Yani kök 3 bölü 2. Şimdi şununla şu sadeleşti. Burada 2 kaldı. 2 kere 7 14. 14 kök 3. A kare A kare Buradan 2, 7 kere 2 14. 14 çarpı kök 3 çarpı a kare. Değil mi? Doğru yaptım. Aynen. 14 çarpı kök 3 çarpı a kare. Bu ne arkadaşlar? Bu kırmızı paralel kenarın alanı. Şimdi bize neyin alanını vermiş? Kırmızı şekil 2'de verilen kırmızı bölgenin alanı. Şimdi biz bu kırmızı bölgenin alanını nasıl buluruz? Paralel kenarın alanından 1, 2, 3, 4, 5 tane şeyi çıkartırız. Düzgün altıgenin alanını çıkartırız. Ama lütfen unutmayın, bir de şuradaki eşkenar üçgenin alanını çıkartmamız lazım. Dolayısıyla 14 kök 3 ya da şöyle diyelim a kare çarpı 14 kök 3'den neyi çıkartıyoruz? 5 tane düzgün altıgen. Şimdi düzgün altıgenin bir tanesinde 6 tane eşkenar üçgen var. 6 tane a kare kök 3 bölü 4 var. Kök 3 bölü 4. Bundan kaç tane olacak? 2, 4, 5 tane olacak. Bir de şey çıkartacağız. Şuradaki a kare kök 3 bölü 4'ü. A kare kök 3 bölü 4. Bir tane eşkenar üçgenin alanını çıkartacağız. İşte bunun cevabı kaça eşitmiş? 50'ye eşitmiş. Buradaki işlemleri dikkatli yapacağız şimdi. Şimdi şurası 6 kere 5'ten 30. 30 tane a kare kök 3. Bir tane daha 31 tane a kare kök 3. Burada 14 tane a kare kök 3 var. Eksi. Burada da dediğim gibi bakın 6 kere 5 30. Bir tane daha 31. 31 tane a kare kök 3 bölü 4 var. Bunun cevabı 50. Şöyle. Şimdi 4 ile çarpalım. 4 ile çarpınca şu gidecek. 4 ile çarpınca bu 56 olacak. 4 ile çarpınca bu da 200 olacak. Şimdi 56'dan 31 çıkartalım. Kaç yapar? 25 mi yapar? 25 yapar. 25 tane a kare kök 3 eşittir 200 yaptı. 25 ile 200 sadeleşirse 8. Yani a kare kök 3 eşittir 8. Şimdi bana ne soruyordu? Bana buradaki taşan alanı soruyordu. Ne demiştik? 1, 2, 3, 4, 5 tane eşkenar üçgenin alanı. Yani 5 tane a kare kök 3 bölü 4'ü soruyor. A kare kök 3 yerine şurada 8 yazarsam 8 kere 5 40. 40 bölü 4'ten aradığımız alan değeri 10'dur. Doğru cevap C şıkkı olacak. Tamam. Çok güzel bir soru dediğim gibi TYT adayı bir soru karşımıza çıkabilir. Örnek 5 ile bitiriyoruz. Yine güzel bir soru. Yine üçgen yardımcı olacak bize. Şekil 1'de verilen paralel kenar biçimli iki eş cam parçası şekil 2'deki gibi üst üste konuluyor. Buna göre şekil 2'de camların üst üste gelmediği bölgelerin alanları toplamı. Yani bu üçgen üst üste gelmedi, bu üst üste gelmedi, bu üst üste gelmedi, bu üst üste gelmedi. Ve bunların hepsi zaten eş üçgenler. Neden? Buraya alfa dersem bu alfa olacak. Buraya beta dersem bu beta olacak. O zaman bakın birinci durumda bu alfa.
Bu döndü alfa. Bu döndü alfa. Bu döndü alfa. Burası beta. Aynı şekilde burası beta. Aynı şekilde burası beta. Aynı şekilde burası beta. Alfalar hep aynı kenarı görüyor. Yani bunların hepsi birbirine eşit şöyle. Bunlar eşit. Hatta bunların açıları da birbirine eşit. Çünkü bu neyse bu o, bu neyse bu o. Dolayısıyla bunların hepsi 90 derece. Yani ortada aslında bir kare oluşuyor. Şöyle bir kare oluşuyor ortada. Ve şöyle diyelim. Şuradaki uzunluğa x dersem şuranın tamamı neydi? 17 idi. O zaman burası 17 eksi x oluyor. Burası 13. X dediysem burası da x, burası da 90. Burada ne üçgeni var? 5, 12, 13 var. X yerine 5 yazarsam 5, 17 eksi 5'ten 12, 13. 5, 12, 13 üçgeni var burada. O zaman her bir üçgenin alanı 5 çarpı 12 bölü 2'den 60 bölü 2'den 30. Bize buradaki 4 tane üçgenin alanını soruyor. 30 çarpı 4'ten 120 ile doğru cevabımız D şıkkı olarak bulunmuş olacak 5 numaralı sorumuzda. Anlaştık mı? Bu soruyla beraber arkadaşlar noktayı koymuş oluyoruz. Çok güzel bir soruydu. Bakın bu da etkili bir soruydu. Bu da aynı şekilde öyle. Tam bir sınav sorusuydu. Bu bence yine o uzattık 90-45-45'i kullandık. Çok güzel, önemli bir soruydu arkadaşlar. Aynı şekilde bakın çok güzel bir soruydu. Karşımıza çıkma ihtimali var. Önemli sorulardan bir tanesiydi. Ve bununla beraber paralel kenarda alanı da alanın ilk dersine de noktalamış oluyoruz. Bundan sonraki derse geçmeden önce ödevinizi lütfen yapın. Paralel kenar temel tanım testi 6 ödevinizdi. 22. gün 1. dersi halletmiş oluyoruz. Artık paralel kenarın bitmesine bir ders kaldı. Paralel kenardan sonra zaten hakikaten bir şeyimiz kalmıyor. Bayağı bir dörtgenlerin konu kısmını halletmiş oluyoruz. Deltoid var. Deltoid zaten sadece bir gün sürecek. 2 ders. 4 ders dikdörtgenimiz var. 4 derste karemiz var. Yani aslında dörtgenlerin konu kısmının yarısından fazlasını da bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Ve 30. gün itibariyle dörtgenleri de bitirdiğimizde hem çok önemli iki konuyu, çok baba iki konuyu halletmiş hem de kampın yarısına da gelmiş oluyoruz. Ödevlerinizi ihmal etmeyin. Geometriye olan ilginizi kaybetmeyin. Güzel gidiyoruz. Sağlam gidiyoruz. Azı gitti, çoğu kaldı ama çok da azı gitmedi. Bayağı yarısına kadar yaklaşmış durumdayız. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.